Eski Emniyet Yöneticisi Mustafa BÖĞÜRCÜ bizimle birlikte. Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba, iyi yayınlar Begüm Hanım.
Teşekkürler. Sosyal medyaya aldırış etmeyin, onlar asılsızdır dedi YSK Başkanı ama ben yayının girişinde de söylemiştim. Bir kez daha söylüyorum ve çağrı yapıyorum. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'na doğrudan. Lütfen soru alınız. Söyleyeceklerinizi söyleyip arkanızı dönmeyiniz. Bunu YSK Başkanı seçim öncesinden beri yapıyor. Merak edilenler var. Pek çok soru var. Söyleyeceğini söylüyor ve arkasını dönüyor. Gazeteciler asla muhatap almıyor. Hiçbir basın toplantısında da soru almadı. Soru alması gerekiyor. Biz de merak ettiklerimizi soralım. Gazeteci meslektaşlarımız sorsun. Bir kez daha söylemeden edemeyeceğim. Şimdi Mustafa Bey, YSK Başkanı öyle diyor ama yani görüyoruz, sosyal medyada da gördük. Onun da dışında CHP açıkladı. Muharrem Erkek diyor ki milletvekilliği seçimi için toplamda 4825 sandıkta farklılık tespit ettik. Cumhurbaşkanlığı için de 2269 sandıkta sonuç tutanaklarında farklılık tespit ettik. Bir de kaydırmalar yaşanmış. Ona da Yeşil Sol Parti'nin itirazları sonucu dün akşam gördük sosyal medyada. Bu sandık oyunları nasıl yapılıyor? Bize tane tane anlatır mısınız lütfen?
Begüm Hanım, öncelikle seçim ilçe seçim kurullarında başlar ve ilçe seçim kurullarında biter. Yüksek Seçim Kurulu da seçimlerin yapılması, seçimlerin güvenli bir şekilde oyların atılmak suretiyle sayılarak kimin kazandığını tespit etmekle yükümlü ve sorumlu olan kurum. Burada dikkat edilmesi gereken konu ilçe seçim kurullarındaki seçim sonucundaki yapılacak birleştirme tutanakları. Sonda söyleyeceğimi başta söylemek istiyorum. Niçin ilçelerdeki birleştirme tutanakları önemli? Uygulamada ne yapılıyor? Biraz önce Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın söylemiş olduğu gibi bir okuldaki sandıkta oy verecek kişilerin, yani vatandaşlarımızın oy kullandığı yerde zaten devlet memurları, yani öğretmenler ve kamu görevlileri Yüksek Seçim Kurulu'nun tespitleri doğrultusunda buraya atanıyor. Vatandaşlarımız gidiyor, oylarını kullanıyor. Saat 5 itibariyle de burada parti müşahitleri, parti müşahiti dediğimiz kişiler kamu görevlisi değildir. Yani partilerin görevlendirmiş olduğu kişilerdir. Nitekim bakın benim de elimde var. Demokrat Parti'den müşahit kartım, Merkez Karar Kurulu üyesi olduğum için ben de bu şekilde sandıklara gidip o okulda, o sınıfta yapılan uygulamaları gözlemleme yetkisine sahibim.
Hı hı.
Müşahitler ve partinin gönüllüleri vasıtasıyla bu sandıklar açılıyor ve oylar herkesin gözü önünde sayılıyor ve orada bir hile, hurda olma şansı yok. Yani 5 tane kamu görevlisi var, parti müşahitleri var ve partilerin özveriyle orada bulunan vatandaşlarımız var.
Burada partilerin ve kişilerin, yani Cumhurbaşkanı adaylarının almış olduğu oylar tek tek slash koymak suretiyle tespit ediliyor ve en sonunda bir ıslak imzalı tutanak tutuluyor. Bu ıslak imzalı tutanak her okulda, her sınıfta ayrı ayrı tutuluyor ve okul birleştirme tutanağına dönüştürülüyor. Yani ıslak imzalı tutanağı alan bir partinin müşahiti onu okul temsilcisine teslim ediyor.
Hı hı.
Okul temsilcisi de bunu ilçe başkanlığına, yani partisinin ilçe başkanlığına, ki bu konudaki organizasyonda Millet İttifakı tarafında bizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe ve il başkanlıkları üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gönderilmesi şeklinde uygulama yapıldı.
Evet.
Daha sonrasında işte önemli olan burası, bu ıslak imzalı tutanaklar her ilçede bulunan, ki bizim ülkemizde 973 tane ilçe seçim kurulu, ayrıca bazı büyük ilçelerde, örnek veriyorum Çankaya, Kadıköy, Bakırköy gibi ilçelerde de artı 248 tane, toplamda 1221 tane ilçe seçim kuruluna gidiyor ıslak imzalı tutanaklar. İlçe seçim kuruluna giden ıslak imzalı tutanaklar burada en son seçimde en fazla oy almış 4 partinin temsilcisiyle birlikte 50 binin altındaki nüfusun olduğu yerlerde bir hakim, bir memur eşliğinde, 50 binin üstünde nüfusun olduğu ilçelerde ise bir hakim, iki memur gözetiminde birleştirme tutanakları yapılıyor. Bu birleştirme tutanakları yapılırken büyük oy oranına sahip partilerin parti temsilcileri kendi oylarına odaklanıyor ve fokuslanıyor. Biraz önce Kemal Bey'in de söylemiş olduğu gibi bakın kendileri sadece 10 bin sandıkta bu şekilde bir koordinasyon ve teşkilatlanma yapabildiklerini söylüyor.
Evet.
Ki Türkiye'de 192 bin civarında sandık, Avrupa'da ve dünyadaki Türkiye Cumhuriyetlerdeki vatandaşlarımızın kullanmış olduğu oylarla da birlikte 200 bin üzerinde sandık var. Bu organizasyon Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı bileşenlerinin daha çok fokuslandığı ve kontrolü yaptığı bir yer.
Evet. Hı hı. Şimdi Mustafa Bey, şimdi Yeşil Sol Parti'nin oyunu alıp MHP'ye, MHP'nin oyunu alıp oranını alıp da Yeşil Sol Parti'ye nasıl yazabiliyor? Mesela 3'ü 11, 11'i 3 nasıl yapabiliyor bunu? Nasıl yapılıyor bu?
Bakın şimdi uygulamalı anlatayım ben size. İlçe Seçim Kurulu'na ıslak imzalı tutanaklar geldiğinde makamında oturan hakim alıyor ıslak imzalı tutanağı eline. Yanında bir tane memur var ve karşısında da 4 tane Partilerin biraz önce söylemiş olduğum gibi en yüksek oyu alan parti temsilcileri. Şimdi oradaki kişiler sadece görevliler ki ben onların bazılarının eksik yaptığını düşünüyorum. Yoksa İstanbul'da 550 tane sandıkta, Ankara'da 470 tane sandıkta bu tür hatalar ve birleştirmelerde yanlışlık çıktıysa Doğu ve Güneydoğu Anadolu oylarındaki bu tür hata ve eksiklerin çıkmasını ben düşünemiyorum. Nitekim seçimin ilk dakikalarında hatırlarsınız, yani sosyal medyada gördüm.
Evet.
Seri bir şekilde Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun bazı köy ve mezralarında oy basıldığı şeklinde bazı görüntüleri izledik.
Evet.
Birinin üzerine itiraz üzerine kaynar su döküldü. Yani kısacası küçük oy oranlarındaki partilerin veya ilçe seçim kurulundaki temsilcisi olmayan partilerin oyları yukarıya doğru kaydırılma yapılır. Yani büyük partilerin oylarında hile veya herhangi bir usulsüzlük yapılma ihtimali yoktur. Çünkü karşınızda 4 tane partinin temsilcisi var. Kendilerine fokuslanıyor. Bu esnada da eğer bir kaydırma olduysa ki olduğunu biz görüyoruz zaten. Yani İstanbul'da, Ankara'da olduğunu görüyoruz. Nitekim Batman'da ve Şanlıurfa'da öğrendiğim kadarıyla, basından takip ettiğim kadarıyla Hüdapar'ın bir milletvekilinin şu anda düşmek üzere olduğunu ben öğreniyorum yapılan itirazlar sonucunda. Kısacası seçim ilçe seçim kurullarında başlar, ilçe seçim kurullarında biter ve milletvekili olan kişi bile nereden müracaat ettiyse o ilçe seçim kurulundan mazbatayı aldığında milletvekilliği başlar.
Hı.
Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne
Peki bu mükerrer oya ne diyeceksiniz? Mesela işte bazı polislerin mükerrer oy bastığı ya da bazı kişilerin pusulayı fotokopisini çoğaltarak işte otobüse binip biraz önce Kemal Bey söyledi. O okul, o okul, o okul farklı farklı okullarda oy kullanması. Bunların nasıl önüne geçilemez?
Begüm Hanım, biz bununla ilgili Kemal Bey'in de biraz önce serzenişte bulunduğu konuyla alakalı olarak bir sene öncesinden Demokrat Parti olarak Yüksek Seçim Kurulu'na hem dilekçe verdik parmak boyasının tekrar gelmesiyle alakalı, hem de Ankara, İzmir il başkanlıklarımıza, Demokrat Parti Genel Merkezi'nde bununla devasa bir afiş astık ve toplumda bir farkındalık yaratmaya çalıştık. Ama sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Yüksek Seçim Kurulu seçimleri yapmakla ve kararları almakla yetkili tam kurum.
Hı hı.
Ondan dolayı bu dilekçemiz red olarak geldi.
Evet.
Maalesef Türkiye'de biliyorsunuz son 30 yılda yapılan veya daha öncesinde yapılan seçimlerde En kıdemli hakimler ilçe seçim kurulu başkanı olurken ne hikmetse seçimlere 6 ay kala bu ülkede bir torbaya tüm hakimler atılmak suretiyle kıdem ve liyakatına, tecrübesine bakılmaksızın 2016'dan sonra avukatlıktan hakimliğe geçen birçok kişi de bununla alakalı olarak ilçe seçim kurullarında ilçe seçim kurulu başkanı yapıldı. Yani bir şekilde devleti yöneten siyasi irade dediğimiz Adalet ve Kalkınma Partisi yavaş yavaş taşları döşeyerek bu noktaya geldi. Sonuçta biz 20 yıllık bir istibdat rejimini, tek adam rejimini değiştirmeye çalışıyoruz. Mücadelemiz bu yönde ve kazanılmış, kaybedilmiş bir seçim yok. Biz surda bir gedik açtık ve ikinci aşamada da bu surda açtığımız gedikten gireceğiz ve sonuçta Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığı seçtireceğiz.
Hı hı.
Ama bu noktada da Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşen bir görev var. Bu görev de şudur: yani ikinci turdaki seçimle alakalı olarak bugünden profesyonel, daha profesyonel bir destek alınması, eğer dışarıdan alınması gerekiyorsa.
Hı hı. Bir şey diyeceğim Mustafa Bey, ikinci turda bu tarz şaibelerin önüne daha rahat geçilebilir değil mi? Çünkü tek pusula ve iki aday, yani Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu'yu oylayacağımız için hani daha kolay olur mu sizce? Daha güvenliği daha çok sağlayabilir miyiz? Gerçi bunda da sağlanması gerekliydi ve şunu da atlıyoruz bakın.
Evet.
Yani bazen böyle bir flashback yapmak lazım. Hani nasıl Erdoğan üçüncü kez aday olamıyordu ama oldu vesaire diyoruz ya.
Evet.
Bu işler YSK'nın yapması gereken işler. Bu işler devletin güvencesinde ve güvenliğinde zaten olması gereken işler ama olamadığı için biz şu an mesela CHP niye yapamadı? Hani İYİ Parti hazırlayamadı mı, hazırlık yapamadı mı diye soruyoruz. Aslında en başında yani bir unuttuk da bunu çünkü. Hani yükü bu partilere atıyoruz ama bu aslında devletin bu seçim konusunu. Onun için diyorum YSK Başkanı neden soru almıyorsun? Nuz.
Kesinlikle size katılıyorum bu konuda. Eğer bu ülkede hak, hukuk ve adalet doğru şekilde uygulanıyor ve tecelli ediyor olsa zaten bizim bir parti olarak bu aktivasyonları almamız ve buna göre planlar yapmamıza gerek olmaz ama maalesef geçmiş seçimlerde de bu şekilde spekülasyonlar ve toplumda algı yaratma olayları olduğundan dolayı tüm partiler bu konuyla ilgili çalışma yapıyor. Onun için bizim ikinci turda profesyonel destek almamız gerekiyorsa destek almamız ve burada altını çizerek bir teklifte bulunmak istiyorum.
Hı hı.
Seçime 2 gün kala bütün Millet İttifakı'nın bileşenlerinin sandıklarda görevli olan temsilcileri, müşahitleri ve ilçe seçim kurulunda olan görevlileri saat 5'te sandıklar kapatılmış, ellerinde ıslak imzalı tutanaklar varmış gibi herkes okullara gönderilsin, bir prova yapılsın. Bir sistem çek edilsin. Aynı şekilde alakasız rakamlar girilsin ve aynı anda bunların hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bilgi Teknolojileri Merkezi'ne gönderilsin. Bakalım burada sistemde bir hata tekrar error verecek mi, vermeyecek mi?
O zaman şunu da söyleyelim.
Bunun yanı sıra
Herkes yani her gözlemci gidip 5'te orada olsun muhakkak sayım yapılırken.
bakın bunu Millet İttifakı bileşenlerinin önderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bilgi İşlem Teknolojileri Merkezi'nin, örnek pazar günü seçim var. Cuma günü bunu biz çek edelim. Cuma günü nasıl geçen hafta pazar günü yapıldıysa seçim, herkes 5'te aynı yerinde olsun. Sandıklar kapandı, 6 oldu, 6'da ıslak imzalı tutanaklar gibi verileri göndersin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bilgi İşlem Merkezi'nde bilgi güvenliği anlamında bu işlemlerin sağır odada yapılması gerekiyor.
Evet.
Bakın öyle bir kafa karışıklığı ortaya çıktı ki bazı televizyon kanallarında bazı eski milletvekillerinin bazı görüntüleri paylaştığını biz görüyoruz. Bakın böyle bir teknolojilerinin olduğu noktada hem veri sızmasının önüne geçilebilir, hem manipülasyon engellenebilir, hem de toplumdaki bazı algıların kırılmasına önlemiş olun.
Hmm.
Şimdi bakıyorsunuz bilgi teknolojileri bilgileri alıyor, topluyor.
Evet.
Biz Twitter'dan, sosyal medya üzerinden bazı eski milletvekillerinin ekran görüntülerinde işte bu önde, o aşağıda, bu bu kadar önde. Bu sefer bir kafa karışıklığı oluyor. Hem vatandaşlarımızda kafa karışıklığı oluyor, hem de sivil toplum kuruluşlarında kafa karışıklığı oluyor, hem de diğer siyasi partilerde. Bakın bu oda sağır bir oda olacak ve bu odanın yetkisi sadece bir kişide olacak.
Evet.
Bu kişi üzerinden bilgi sağlıklı bir şekilde tüm televizyon kanallarına, tüm YouTube kanallarına, tüm gazetecilere verilecek. Kimse ahbap çavuş ilişkisiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bilgi Teknolojileri Merkezi'nden bu bilgilere ulaşamayacak.
Hı hı.
Sadece yetkili kişinin akreditasyonuyla bazı kişilere verilecek. Ben şimdi ilk seçimin son gece 3'te yapılan basın toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki basın toplantısına katıldım. Birçok gazeteci arkadaşımız vardı, tanıdıklarım vardı veya basından simayen gördüm. Herkes bir ahbap çavuş ilişkisiyle oradan bilgi almaya çalışıyor. Bakın kurumsal kimlikte ahbap çavuş ilişkisiyle bu işleri yönetemezsiniz.
Hmm. Evet. Olmaz.
Bu kaos çıkart. Herkes haberi ön plana çıkartmaya çalışıyor.
Evet. Tüm halkı ilgilendiren seçimle ilgili meseleleri böyle bireysel bilgiler değil, basın toplantısıyla herkese eşit bir şekilde duyurulması gerekir.
Şahsi ilişkilerle eğer bu iş yapılmaya devam edilirse biz sağlıklı verilere ulaşamayız.
Evet.
Onun için kurumsal kimlikle yapmamız gerekiyor.
Biz o gece Mustafa Bey Ajanslar AA, Anka, bazı gazeteciler, bazı YSK'dan gelen bazı görüntüler. Yani 5, 6, 8 tane veri geliyor eş zamanlı olarak.
Aynı veri belki de mükerrer, belki de
Sosyal medyadan veri yağıyor. Yani
Osman Hanım, belki bunlar mükerrer veriler ama herkeste bir kafa karışıklığı. Aynı veriyi başkası atıyor. O süzülmediği için, analiz edilmediği için hem toplumda bir kafa karışıklığı oluyor. Onun için ben bu seçimlerin birinci turu bittiğine inanıyorum. İkinci turu yeniden başlıyor ve bu ikinci tur Türk milleti için bir referandumdur. Gericilik mi kazanacak, demokrasi mi kazanacak, çağdaşlık mı kazanacak, modernlik mi kazanacak, yoksa biz tek adam rejimiyle mi devam edeceğiz?
hı.
Türk milleti buna karar verecek.
Evet.
Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var, onunla bitirmek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk 104 yıl önce Türk ulusunun kurtuluşunu, yolculuğunu başlattığında aklında sadece kazanmak vardı. Bizim de bu saat itibariyle aklımızda sadece kazanmak var. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanımız yapmak için mücadele edeceğiz. Onun için de başarının sırlarından birisinin geçici başarısızlıklar olması bizi yanıltmamalı, izin vermemeli. Biz başarıya ulaşmak için mücadele etmeye devam edeceğiz ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve politikalarımızı halkımıza tekrar anlatacağız.
Evet.
Hatalarımız olduğu yerleri kabul edeceğiz.
<clears throat> Evet.
Bu kabuller doğrultusunda, çünkü bir noktada milliyetçi oylarda mobilize edilemedi toplum.
Evet.
İkna edilemedi sizin söylediğiniz gibi. Yani terörle mücadele konusunda halkın kafasında bir karışıklık meydana geldi. Nitekim bakıyorsunuz Yüksek Seçim Kurulu aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da oy oranı yüksek olan Millet İttifakı'nın oyları Cumhur İttifakı tarafında kıta Avrupa'sında daha çok çıkması gibi bir stratejiyle ikinci tur seçimlerinde 2 günlük bir süre verdi. Bununla ilgili zaten Millet İttifakı'ndaki siyasi parti oldu.
İtiraz oldu ve süre uzatıldı.
Uzatılması doğru bir karardı. Çünkü orada da çok büyük bir oy var.
Hı hı.
Aynı zamanda da 1.300.000 kadar biliyorsunuz geçersiz oy var.
Evet. Bu geçersiz oyu bir üstünde duralım mı Mustafa Bey?
Yani bu oylar da birleşti.
Hatalı mı yapıldı? Yapılmıştır. Sizin de kulağınıza muhakkak bir gelmiştir. Yani mühür mü yanlış yere basıldı? Çizgi mi atıldı? Yani biraz fazla değil mi?
Hanım, ben size örnek vereyim.
1 milyon küsür geçersiz oy. Hani biraz fazla sanki değil mi?
Benim 3 Benim çok yakın tanıdıklarım sandıklarda sandık üyeliği ve sandık başkanlığı yaptı. Onlar sordum. Yani nasıl bir geçersiz oylarla karşılaştınız? Örnek bir, şahıs kabine giriyor. Kabinde Cumhurbaşkanlığı tercihini yapıyor. Zarfı onu koyup diliyle yalıyor zarfı. Büyük matbu evrak pusulaya da basıyor.
Pusulayı.
Onunla dışarı çıkıyor. Ben bunu nereye atacağım? Şimdi bu kişiye ikinci zarf verilme imkanı yok. İptal olmuş. Veya kişi küçük Cumhurbaşkanlığı tercihini yapıyor. Öbür matbu evrakı pusulayı cebine almış çıkmış, onu atmış. Veya adaylardan birisine çarpı atan var.
O da geçersiz.
Veya bir sandıkta 17 yaşından 18 yaşına ikinci eğer tura kalınırsa oy kullanacak olan bir kişi sandık görevlilerinin veya sandıktaki müşahitlerin dikkatsizliğinden annesi ve babasından önce pusulayı alıp içeriye giriyor, oy atıyor. Otomatikmen ne oluyor? Kural şu, onu da sandığa atmış. Sandık en sonunda açıldığında hiç bakılmaksızın bir oy çekilip kurul önünde yakılmak suretiyle imha ediliyor. Yani toplumda maalesef sandığa oy atma anlamında da 1.300.000 ki yaklaşık bu %2,5-3'e tekabül eder. Bilinçsiz veya yanlışlıkla, dikkatsizlikle atılan oy var. Bu ikinci turda bunun biraz daha düzeleceğini düşünüyorum. Çünkü o büyük pusula gerçekten yaşlı nüfusu için bir zor pusulaydı.
Hı hı.
Burada iki kişi tercih edilecek.
Evet.
Orada biraz daha azalacağını düşünüyorum ve bu esnada da %11'lik sandığa gitmeyen bir oy var. Yani sandıkta
Evet, o da 8,5 milyon. Şimdi ama bunların hepsi keyfe keder gitmeyen insanlar değil.
çok çok önemli.
Gitmeyenler de var. Ben kullanmayacağım diye. Ama içinde uzun yol şoförlerinden, havaalanında çalışan personele, değil mi? Bunlar da var. Ya bunlar yıllardır oy kullanamıyorlar. Bu ülkede yaşıyorlar. Doğuştan bu ülkenin vatandaşları ama oy kullanamıyorlar. Öte yandan Suriye'ye gitmiş, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı almış ve Suriye'ye gitmiş kişileri getirtmek için Suriye destek hattı kuruluyor ve bu hat üzerinden de gelin, hadi gelin sizin yol paranızı da karşılayacağız diyor ve AFAD'da yıkılmış bu. Bunu haberleştirdik biz. Çok fazla gündeme gelemedi, kaynadı arada ama vatandaşlık almış Suriyelileri hadi gelin ne olursa olsun kullanın, gelin biz sizin maddi destek vereceğiz, masrafınızı karşılayacağız diyerek bu devlet böyle bir güzellik yapıyor, böyle bir kolaylaştırıcılık yapıyor. Ama bu ülkedeki uzun yol şoförlerine, işte hosteslere vesairelere oy kullandırma imkanı bir türlü sağlayamıyoruz. Bu da bence oldukça önemli. O insanların da bu ülkede hakları var ve bu vatandaşlık görevlerini yapmaları gerekli. Ama yapamıyorlar. Yani bunun içinde biraz bunlar da var ya da öğrenciler var.
Oyunu kullanmak için gidemeyen, gelemeyen, o parasını ucu ucuna denk getiremeyen bunlar da var mesela.
Begüm Hanım, karşımızda sonuçta bir parti devleti var. 20 yıllık bir iktidar var ve kendi seçmeni, yani konsolide olan seçmenini sandığa götürmek için devletin tüm imkanlarını maddi anlamda da kullanıyor. Nitekim benim Almanya'da tanışım olan bir kişi sosyal medyada paylaşımımdan sonra altına yazdığını söylüyorum size. Mustafa abi, Stuttgart'ta o kadar Suriyeli Türk kimlikli kişinin doğma büyüme burada olmama rağmen ilk kez bu kadar oy kullandığını görüyorum ve şaşkınlık içerisindeyim diyor. Yani sadece Suriye'den AFAD üzerinden getirilen kimlikli seçmen değil, ta Avrupa'sında da bu şekilde gitmiş olan Türk kimlikli Suriyeli seçmenlerin organize edilmek suretiyle sandığa götürülmesi söz konusu.
Evet.
Yani onun için biz 20 yıllık bir başkanlık sistemi denen ki bizim istemediğimiz ve baskıcı bir rejimi değiştirmekle mücadele ediyoruz ve bu bir referandum olacak.
Evet.
Sadece bir seçim olmayacak. Bu toplum bir şekilde modernliği, laikliği, cumhuriyetin değerlerini, kadın haklarını, insan haklarını, canlıların, hayvanların haklarını savunacak ve koruyacak liyakatli kadrolarla mı bunu yapılacağına karar verecek ya da Hüdapar gibi Hizbullah'la organik bağı olup bugün meclise giren Gaffar Okan ve onun silah arkadaşlarını şehit eden ve onun siyasi uzantısı olan Hüdapar'la mı birlikte ülkeyi yönetmeyi ve yönetilmesini tercih edecek?
Peki. Peki Mustafa Bey, teşekkür ediyoruz.
Buna karar verecek. Biz de bu karara saygıyla uyacağız.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun. İyi günler.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Şimdi